Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta düğme bulmaca, buton bulmaca oynayacağız. Like atmayı unutmayın. Kaç? 4000 like. 4000 like olsun arkadaşlar. 4000 like. Bu kadar. <laughs> Ne diyeyim? 4000 like atmayı unutmayın. Yorumlara da başka nasıl bir şey oynayalım? Nasıl bir düğme bulmaca ismi varsa atmayı unutmayın. Evet, hemen videomuza geçelim. Düğme bulmaca oynayacağız. Başlayalım o zaman. Yüklensin. Şimdi geldik. Arkadaşlar ekrana öyle bir şey geldi şarjda da. Telefon bazen öyle şey gelebilir. Direkt başlayalım. Aa, sandık arkada vardı arkada. Arkadaşlar etrafı bir inceleseydik keşke ya. Biz bir geri aynı yere gidelim. <clears throat> Arkadaşlar biraz sesim kötü olabilir. Şimdi neredeydi? Şu herhalde. Evet, bu ne? Ha, tamam, kitap falan. Şimdi, tamam. Aldı. Aldı. Tamam. O zaman buton bulmaca başlayalım. Şuralarda var mı? Direkt ben şuralara bakıyorum. Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Aa, sandık var içeride. Ama şey bulmamız gerekiyor. Büyük ihtimal bir yerde sandık var. Evet, burada. Ama şimdi. Hop. Hemen şalterimizi şuraya koyduk. Tamam. Şimdi büyük ihtimal bir parkur bizi karşılıyor. Yanlış görmüyorsam. Şuradan başlıyoruz herhalde. Evet. Direkt parkur bizi karşılıyor. Nerede bu? Şuradaymış. Bir dakika. O buton olmayabilir. Oranın üstü boş. Buradaymış. Tamam, bir dakika. Hop. Hadi be. Koşamadı. Koşamadım. Ben. Ya ne oldu ya? Bir kötü bir parkurcu olduk. Ne oldu herhalde, bozuldum arkadaşlar ben aynen.
Buradaymış da. Ya arkadaşlar kırabilsek. Heh. Arkadaşlar biraz hızlı. Heh, bastık. Şimdi ikinci level pizza. Pizza. Merdivenler niye var? Pek burada olduğunu sanmam. Büyük ihtimal bu bir parkur. Şimdi tepede de arkadaşlar. Tepededir. Yani. Bir yerde olması gerek. Toprak mı? Ha. Arkadaşlar. Madem kırabiliyoruz. Ben şimdi çubukları bir alsam. Hiç zarar olmaz. Ya da ben geri koyacağım. Biz hile yapmayız. Şurada vardı. Şurada vardı. Şurada vardı. Şurada bak, şurada da vardı. Sonra şurada bir tane vardı. Şurada. Burada yoktu. Şurada vardı. Sonra bir de şurada vardı. Sonra bir de şurada vardı. Tamam. Hı. Abi ben burada game mode kullansam şu taraftaki yerden olmaz. Yani direkt böyle buraya böyle gelip de şey yapmayacağım. Yani buradaki burası boş. Ha. De burası niye? Neyse. Yok burası.
Oh, nasıl ya? Hay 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 hay. Hay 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 hay, dur dur. Hay. Hop hop. Hani basalım gidelim. Tamam. Ortasındaki yana. Şimdi birlikte dursun. Şurada bir şey var mı? Şurada bir şey var mı? Buton nerede? Buton yok. Şu neymiş? Ne? Kazma. Şuradan şu ne? Arkadaşlar bir dakika, ben geri koyacağım o altın şeyi. Şunu koydum. Şöyle. Hop. Şurada değil. Bir ton. Neden? Dur bir dakika arkadaşlar, ben şuradan birkaç, iki, bir, iki blok benim yeterli. Değil mi? Şimdi şu altın blok ne? Şu altını gördüm. Ha. Ama benim o blok almam gerekiyor. Ama ne yapacağız? Uy. Direkt merkezine indik buranın. Aldım aldım. Hop, tamamdır. Şuradan da şuraya koyalım. Hop, tamam. Şimdi burada ne var? Burada basınç plakası. Şu köşede bir şey olmaz. Zaten ne yok? Zaten kapalı köşe. Bak biri yemiş buraya atmış ya. Yazık. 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 Basayım ben onu. Bu ne iksiri? Sıçratma iksiri.
Bir dakika. Hayır. Bir dakika. Şuradan vermiyorsun. Buradan veriyor. Koyalım. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar benim buna gerek yok ki. Öyle yap. Burada niye altın var önce bir? Ha. Ha. Koyalım geri. Evet. Geri koy. Ah, yanlışlıkla kırdım. Bir dakika. Şunu koyalım, tamam. Biliyorum zaten tek burası var. Ben şurada bir arkadaşlar görmeyenler varsa şurada bir tane ben kapı görmüştüm. Bak bakın. Kesin arkasında diyor. Evet bak. Şöyle bu kadar güzel çözdük. Ya parkur hiç yapamıyorum ki. Aa, orada. Şaka. Altın bir tane harcayabilirim. Dur bir dakika. Çok yanlış yere harcadım önce ben bu altını. Ben bunu içerim. Koş koş. Hop. Aha, yetişecek yetişecek. Ne kadar kaldı? Bir dakika. Çok az kaldı. Büyük ihtimal. Her neyse. Çat direkt. Burada. Kaç. Kaç. Aa, tamam. Heh. Neden buraya atladım? Bak burada da parkur demiş. Bence. Ama düğme orada. Onu ne yapacağız? Aa, kırdım yanlışlıkla.
Kızılay. İyi. Şimdi bunu nasıl basacağım şeye? Kekin etrafında. Ben bir parça kek, birkaç parça kekten aldım. Tamam. İki parça kekten aldım. Ben şundan alıp yok konuşalım. Arkadaşlar şunları çevir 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 çevir. Tamam. Oldu. Azıcık daha toplamam gerekiyor. Ama map'in yapımcısı gördüyse bu videoyu. Ne yapayım? Çok zor bir map yapmışsın. Helal olsun. Ben şahsen cam parkurlarında çok kötüyüm. Bunu direkt ben açıklayayım arkadaşlar. Ben cam parkurunda çok kötüyüm. Tak diye direkt düşerim diye böyle bir şey yaptım. Neden böyle bir şey yaptım? Direkt basarım geçerim. Şimdi tak diye videomu da bulamam ya. Dur bakayım etrafa birazcık bakayım. Ama bir şey yok. Direkt betonu buldum. Bak biraz ağzın olsun değil mi? Tamam. Tamam. Direkt butonu buldum. Direkt kazmayı. Kazayım ya. Of, gidelim gidelim. Evet. Ne yapacağım? Arkadaşlar. Yok kesin. O yüzden buradaki bütün bloklarımızı kazma verdiyse bütün blokları kırmamız gerekiyor o zaman. Altınları mı kırsak sadece? Dur bakın şimdi. Önce bir şunları bir temizleyelim.
Yani bunların altında olabilir. Ama pek sanacağım gibi durmuyor. Ama olsun. Oh. Peki üstteyiz ya. Ne yapacağız? Şimdi ben buranın nerede olduğunu bilmiyorum. Bir dakika. Peki arkadaşlar, mantıken bu kadar blok varken içlerinden neden bu farklı? Hiç fark ettiniz mi? Daha yeni fark ettim. Bunu kırayım. Nasıl biliyorum ama. Ama bakın. İçlerinden sadece bu farklı. Hop. Biz de şunları geri koyalım. Bir tane de altın katlettik biz. O altını şurada. Şuranın altını. Yok, o altın şu köşenin altındaydı ama olsun. Tamam, bende bir tane kaldı. Doktor. Pardon. Bir de biz zümrüt almıştık. O iki elmas almıştık. Kalsın onlar yani. Lapis bloğunu direkt koyacağım. Evet, sıradaki 10. bölüm. Aşağılarda pasta mı? Pastaya benzemiyor. Ti, ta, ango. Baç. Barcelona. Bence bu en çok çorbaya benziyor bak. Ha, pasta yazıyor da. Çorbaya benziyor. Çorbaya benziyor. Şimdi biz bir şu altını niye açalım? Ha, peki.
Bak taktiğe ya bu. Ya bu kıyacı. Değil mi de? Ha tam dip. Dibiymiş. Dibi dinliyor. De bu. Şu ne? Ben bunu görmedim de bu arada. Buranın bir gizli geçidi vardı diye hatırlıyorum ben ya. Bir kere bu bölümü görmüştüm bir yerde. Ne bu ne? Şimdi olabilir. Burada. Yok. Şuraya parkur yapacağız büyük ihtimal. Şurada olabilir. Oradan çok şüphelendim ben. O yüzden ben şu iki tarafı da bir parkur style'ımı göstereyim. Gösteremedim. İki tarafı da ben bir gideyim de geleyim. Burası temiz. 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 Gidelim. Nasıl gideceğim peki? Sıradaki günün sorusu. Ben buraya nasıl çıkacağım? Buradan oraya olmuyor. Ama büyük ihtimal bunda bir düğme var da. Şuralarda yok. Arkadaşlar o zaman biz klasik taktiğimizi yapalım. Şuna kat yapalım. Arkadaşlar buna kaç like istemiştik? 450. 450 like. Bakın unutmayın. Evet, düğme nerede? Boşuna kırık biz de bana. Lazım olur belki. Şimdi şuraya bir de bakalım. Şuna yapayım şimdi arkadaşlar. Şunun tepesine baktık. Yoktu. Şunun bir daha bakalım. Ne olur ne olmaz.
Ya. Bu şey yok ki. Arkadaşlar gören var mı? Ya gören varsa söyleyemezsiniz de. Ya büyük ihtimal bu bir parkur yapmamız gerekiyordu. Ya. Şu tepede nasıl olacak olsa. Biz buraya geçelim. Burada buton helal olsun. Nasıl sakladıysa butonu. Gözüm büyük ihtimal gözümüzün önüne sakladı da biz göremiyoruz. Ya sakladı. Eminim ki çok güzel bir yere sakladı. Biz bir buraya kontrol edelim yaratıcıyla hemen hızlı. Hızlı hızlı kontrol. Yaratıcı kontrol. Sıradaki bölümümüz ne olacak? Bu. Başlayacağım yer şurası. Arkadaşlar ben şarjı takayım hemen şunu be. Videonun ortasında şarjı bitmiş. Şimdi şarj doluyor mu? Doluyor. Tamam. Şimdi bundan sonra bir final gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimal. Hop. Bunu kaç gündür söyledim. Gönderip YouTube'a atamadım. Ya unuttum kısacası. YouTube'a atamadım. Atmayı unuttum. Kesin burada. Ha, evet 13. level. Up. Ay ay çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Şöyle bir şey yok güzel. Önemli, önemli, önemli. Hiç önemli değil. Çok önemli ama yanlışlıkla markete girdim. Gördüm.
Şu ne? Büyük ihtimal bir sandık var. Ama o sandık nerede? Sandık arayışına çıkmıştı. Bir kırayım. Bir dakika, bizde bir blok var. Bir buton var. Galiba o butonu bu butonu şey yapmamız için verdi bu bölüm için. Salad. Direkt buldum. Neyse, bulmuşken direkt basalım. Şimdi McDonald's gibisi ya. Burada bir marka vermiş. Saçma sapan bir şekilde. Çok güzel ama. Neresi güzel anlamadım. Hani ya ben de arkadaşlar şu an o kadar şekil oynuyorum, o kadar değişik oynuyorum ki. Bunu çevirmeyeceğim. Bunu çevirmeyeceğim. Bir dakika. Bu parkur yapmamı istiyorsanız bunu böyle yapacağım. Bakıyorum. O. Ne? Şimdi. Ha, şuradaymış. Hop. Arkadaşlar ben bazen bir hile yapıyorum. Parkur yapacağım ya, vazgeçtim yere hileyi. Şuradan. Şu parkuru hemen. Hadi be. Dur dur. Arkadaşlar şu an bir hemen hızlı hızlı, şarjım çok az. Düştüm. Ya üf. Tamam ya, ben gidiyorum ya. Gittik arkadaşlar biz. Of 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 of. Buldum ya. Son anda çözdüm, bir kontrol etmem gerekiyordu. Bir kontrol edelim. Öyle hemen atlamak yok. Şimdi. Şuradan atlayacağım. Düşmek. 1, 2, 3. Tamam. Neden? Bunu yapmam gerekiyordu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Şunları bir teslim edeyim. Topladığım şeylere teslim edildi. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bunu şey büyük ihtimal hemen kapattığım zaman direkt görüşürüz. Like atmayı unutmayın. 450 like. 450 like.